İstanbul Channel ekranlarından herkese merhabalar. Dipnot programıyla karşınızdayız. Ee, siyaset tabii Türkiye'de e, seçim dönemleri iki yılda bir geliyor ve siyaset de bu noktada e, gerçekten çok kızışmış durumda. E, Mart ayında planlanan yerel seçimler, e, C H P'deki genel başkan değişimi e, gerçekten e, siyasi partilerde ve Türkiye siyasetinde de e, önemli olaylar gerçekleşiyor. E, tabii programımız her hafta devam edecek. E, sevgili Sinan'la birlikteyiz. İstanbul Channel Yönetim Kurulu Başkanı Sinan Koyuncu.
Teşekkür ediyorum. Ben de kendinden de bahsetmedin. Altta title olarak yazıyorsun ama sevgili dostum Serdar Gükrer de İstanbul Channel'ın genel yayın yönetmenliğini üstlendi.
Evet. Evet.
Şeref verdi. Tabii önceden e, temsilcilikle başladı ama zaten bu gömleği de e, giydi ve çok da yakışacağına eminim. Çok daha İstanbul Channel'ı çok daha iyi yerlere taşıyacağına, getireceğine de eminim kıymetli dostum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Böyle bir programı seninle yapmaktan ötürü de şeref duyuyorum. Gerçekten Türkiye'de seçim bitmez. Çok bir hareketlilik var. Özellikle şimdi tabii diğer partileri de konuşacağız ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde inanılmaz bir hareketlilik var. Değişimle beraber herkes piyasaya, sahaya çıkmış durumda. Bunları konuşacağız. Bu heyecan tabii herkesi mutlu ediyor. İşte baba evine geri dönün, baba evine geri dönün Özgür Özel'in çağrısıyla beraber.
Evet.
Ancak baba evine nasıl dönüyorsun?
Evet.
Yani günahınla mı dönüyorsun? Sevabınla mı dönüyorsun? Borcunla mı dönüyorsun baba evine?
Evet. Evet.
Baba evinde yük müsün?
Evet. O zaman şu soruyla başlayalım mı sevgili Sinan? Yani e, Özgür Özel yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi'nde içinde olan, çeşitli kademelerde görev yapmış bir siyasetçi.
Evet.
E, yıllardır da bu işe emek veriyor. Türkiye siyasetinin içinde.
Hı hı.
Şu an kaptan olarak işte geminin başına geçti. Birinci adam olarak e, Türkiye siyasetinde yeni bir e, yüz olarak e, karşımıza çıktı. E, tabii karşıdaki rakip e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yıllardır yenemediği işte, e, Adalet ve Kalkınma Partisi her evet her seçimde e, bir şekilde e, Adalet ve Kalkınma Partisi e, her bölgede birinci olarak çıkıyor.
Her her roundda yenildiği,
Şimdi burada sorum şu: Özgür Özel e, bu noktada e, bu süreci doğru yönetebilecek mi? Doğru adaylar belirleyebilecek mi? E, ne dersin?
ya tabii ki o niyetle yola çıktı. Ee, Bambaşka bir değişimle e, geldiğini vurguluyor her halükarda. Sonuç itibariyle ona inanan insanlar var, ona inanan gençler var, kadınlar var. Ama e, ben her zaman teşkilat, e, yani daha doğrusu örgüt ona inanıyor çünkü.
Teşkilat ona inanıyor. Kitlenmiş durum.
Ama şunu iyi e, analiz etmek lazım. Yani ben hep söylemlerde bir değişimi duyuyorum ama o değişimin altında o değişimin nasıl geleceğini hiç duymuyorum.
Evet.
Yani biz Türk toplumunda da bunu sormuyoruz Serdar'cığım.
Altılı Masa'da da bu sıkıntı vardı galiba. Kısmen yani demokrasi gelecek ama hani nasıl bir Türkiye'ye hazırlayacağı noktası hiç duyamadık.
Vardı yani nasıl? Nasıl? Ya mesela sen çok güzel örnek verirsin. Oturduğumuz yerlerde de konuşuruz, ekranlarda da söyle. Yani bir partiyi yönetmek de e, bir şirketi yönetmek gibi bir taraftan baktığında, yani yönetim kurulu başkanı gelmiş gibi düşün. Tamam, yani tabiri caizse bilmediğimiz için söylemiyorum. Ya da iş yerlerimiz değil mi? Yani sonuçta ekibini kurarsın. Her ekibinin başına bir, e, doğru o işte e, vakıf olabilecek insanları, e, vekilleri, genel başkan yardımcılarını yerleştirsin. İşte belediyelerden sorumlu genel başkan yardımcısı. Bunu yapabilecek mi? İşte teşkilattan sorumlu genel başkan yardımcısı. Bu heyecanı verebilecek mi? Baktığın zaman e, yani nasıl sorusunu soramıyoruz ya, böyle bir şey var. Sana şimdi geliyor birisi diyor ki kardeşim diyor e, biz diyor İstanbul Channel'a diyor beş milyon dolar kazandıracağız diyor. Şöyle böyle. Sen demez misin ya nasıl? Ya da ben sana demez miyim Serdar nasıl olacak bu yani?
Sorarlar bir adama.
Yani sorarlar nasıl olacak? Ne kadar süreci olacak? Ne yapılacak? Yani hani burada da böyle mevcut yapıda. Şimdi belediye seçimleri var. Tamam, her yerde bir heyecan var. Bizde de bir heyecan var. Herkes sahada.
Evet.
Acayip derecede isimler ortaya çıkmış durumda. Değişim, değişim. Tamam, çok güzel değişim. Bir kardeşim, senin sahada halk içerisinde, vatandaş içerisinde bir ismin var mı? Yani karşılığın var mı?
Karşılığım var mı?
Sen, o mevcut yapıyı vatandaş senle mi değiştirmek istiyor?
Evet. Evet.
İkincisi, niye senle değiştirsin? Sen o vatandaşa ne sunacaksın? O karın ne o vatandaşa? Sunacağın hizmetin ne? Bunlar hiç böyle yani şu anda konuşulmuyor. Tabii adaylar çok. İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, Türkiye'de geliyorlar biliyorsun, devamlı telefon halindesin sen de. İşte Adana'da dostlarımız var. Şimdi sağ olsun İstanbul Channel'ız ama bütün Türkiye genelinde bu süreci takip ediyoruz. Takip etmeye devam edeceğiz. Stüdyolarımızda ya da canlı yayınlarımızda aday adaylarımızda ya da adaylarımızla programlar yapacağız. Bu programda da konuk edeceğiz. Ama ben şunu soruyorum yani e, ya lütfen hani sorgulasınlar ya değişim. Nasıl değişim abi ya? Ne değişim yani? İzmir'le ilgili sunduğunda değişim ne? Evet. Bak bugün e, Türkiye genelinde bir yağmur var değil mi?
Oluk oluk sular akıyor. Ve bu bizim seninle üzerine çalıştığımız bir konu.
Evet. Evet. Evet.
Geri dönüşüm.
Evet.
Yani sadece geri dönüşümü, güneş enerjisi, G E S sistemleri vesaire alma. Bu su ne olacak? En büyük savaşlar su savaşları geliyor.
Tabii. Tabii bu başlı başına bir konu. Buraya girmeyelim istersen hiç.
Bir ilerleyen dakikalarda biraz girelim ama ufaktan ufaktan. Yani bu üzerine çok çalıştığımız bir şey.
Ee, evet bu e, bir tabii savaşlar çıkacak ve yerel yönetimlerin bu noktadaki bir altyapı maalesef çalışması yok. Binalarda bu suların toplanması, geri dönüşüme kazandırılması maalesef yok. Bu su yani denize akıyor. Ee, önünde duran yok.
Deniz suyunu temiz şey yapan, arındıran yok.
Dolayısıyla evet yok. Evet yok. Yani maalesef e, bu söylemleri, bu hizmetleri, bu yatırımları e, hiçbir siyasetçiden e, duyamıyoruz. Tabii bunlar kıymetli yatırımlar. E, yani bütçe olarak da gerçekten iyi paralar gerektiren yatırımlar ama hani iki bin yirmi üç yılında artık hani su savaşlarının da dillendirildiği uzun dönemde e, karşılaşacak bir konuda şimdiden bu yatırımların yapılması gerekiyor. En azından hani binalarda, yeni binalarda e, hem enerji hem e, işte e, suyla ilgili mesela e, işte Cumhurbaşkanımızın Ocak ayında e, müjdelediği işte enerji verimliliği binalar. Yani e, mutlaka e, bu noktada Türkiye'de bir şeyler yapılıyor, yönetmelik olarak, kanun olarak çıkarılıyor. E, ama suyla ilgili biz bunu çok daha şu an göremedik. E, dolayısıyla en azından yerel düzeyde, yerel yöneticiler bu su sorunu ile ilgili, bu su, akan suların geri dönüşümü ve değerlendirmesi ile ilgili neler yapacağı noktası hala açıkta. Herkes tutturmuş, işte ben aday olacağım, ben meclis üyesi olacağım, ben belediye başkanı olacağım. Ee, ama az önce vurguladığın gibi sen buna gerçekten layık mısın noktası çok önemli.
Tabii.
Ee, farklı ilişkilerle e, bu işler yürümüyor. Halkta da bir karşılığı olması lazım.
Tabii bir de e, belli kişiler aday gösterildikten sonra bol keseden proje sallıyorlar.
Evet.
İşte şunu yapacağız, bunu yapacağız falan.
Evet, evet.
İşte kastettiğim o. Nasıl yapacaksın? Ne kadar süre içerisinde yapacaksın?
Evet, evet.
Yani bunların hiçbirinin sorgulanması yok. Şimdi tamam, mevcut belediye başkanları, Özgür Özel ne diyor? Mevcut belediye başkanlarının diyor e, anket yapılacak halk tarafından. Eğer devam etmeleri isteniyorsa halk tarafların halk gözünde, nezdinde e, beğeniliyorlarsa onlarla devam edecek diyor. Birinci sorum şu mesela. Yani bu anket gerçekten açıklanacak mı? Yoksa genel merkezde e, sümen altı mı edilecek, gizli mi tutulacak?
Hı hı. Sümen altı mı edecek? Veya burada halkın bir şekilde ya bak biz tarafsız davranıyoruz, burada bir halk oylamasına gidiyoruz, sizi de dinliyoruz şeyi gerçek mi çıkacak?
Yani veya ya da mesela örnek veriyorum, hani hep ne derler belediye başkanları, ben artık rozetimi çıkardım ve herkesin belediye başkanıyım, değil mi? Sonuç itibariyle Karaburun'dan tut Buca'sına kadar, Torbalı'sına kadar e, ya da işte Beyoğlu'ndan tut Şişli'sine kadar, Sultan Gazi'sine kadar. Şimdi herkes C H P ya da AK Parti'ye oy vermiyor. Şimdi sen bütün vatandaşla mı orada e, röpor şey yapacaksın, anket yapacaksın? Yoksa senin teşkilatının öngördüğü kişilerle ya da örgütünün öngördüğü kişilerle mi röportaj yapacaksın? E bir kısım var, sokağından asfalt geçmiş, işleri görülmüş, bu mevcut belediye başkanı çok iyi. E bir taraf var, duyuyoruz bunları. Aa, bunlar bize oy atmadılar. Onların toprak yollarında sıkıntılar var, çukurlar var vesaire. Yani problem, çöpleri yeterince hemen toplanmıyor. E bunlar mesela, bunlarla anket yapılacak mı? Yani bak, bunlar çok önemli şeyler dikkat edersen. Veya sen bunu kendin mi yaptıracaksın? Yoksa ulusal kanallarda çıkan anketçilere, kamuoyu araştırmacılarına mı yapacaksın? Profesyonel bir şirketle mi çalışacaksın? Bak kaç tane soru çıkıyor değil mi Serdar?
Evet, evet.
Bir. İkincisi, mevcut belediye başkanından memnun kalınmadı. Örgüte sorulacak. Örgüt diyor sandık koyulması isterse tabii ki diyor işte sandık koyulacak, ön seçime gidilecek. Ama burada benim algıladığım, gördüğüm, yani bütün her yerde sadece ön seçimle hareket edilmeyecek. Tabii ki genel merkezin atamaları olacak. Ben öyle öngörüyorum. Tabii inşallah e, benim düşüncelerim e, farklı olur.
Yanılırım.
Yanılırım. İnşallah her yerde ön seçimle e, insanlar çıkarlar. Ama ne olursa olsun şu anda sahaya çıkan belediye başkan aday adaylarını tebrik ediyorum. Neden? Cesaretlerinden ötürü. Bir de sosyal medya artık öyle bir şey oldu ki hemen elini cebine atıyorsun. Takım elbiseni giyiyorsun. Bulunduğun mevcut yerin orada bir tane fotoğraf çektiriyorsun ya da arkana onu koyuyorsun. Konak için hazırız, Bayraklı için hazırız, Şişli için hazırız, Beyoğlu için hazırız. Nasıl hazırsın abi? Ne yapacaksın abi? Nasıl yapacaksın? Yani bunların hiçbiri konuşulmuyor, hiçbiri sorgulanmıyor. Kadınlarımızla ilgili bir şey yapıyor musun? Yani sadece kadınlarımız ufak semt evlerine hapsolmakta mı ibaret yani? Bir proje ürettin mi? Kadınlar yıllardır belediyelerde, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinde semt evlerinde ufak tefek bir şeyler hazırlarlar. Sonra onlar satılır. Niye abi bunu büyütmüyoruz ya? Ya internetten satışlar yapılıyor artık. Ulusal pazarlarda, internet pazarında, e-ticaretlerde. Neden bir şeylerle bunun satışını yapmıyorsunuz mesela? Kadınlar neden oradan daha büyük pas, pastadan pay elde etmiyorlar?
Evet.
Doğru değil mi? Ya bakıyorsun, hani ben bunu sorguluyorum mesela. Ya da çocuklarımızla ilgili ben birisi soruyor, diyorum ki sen senin mevcut yapın içerisinde, kendi bulunduğun ilçe içerisinde kaç tane kadın var, kaç tane çocuk var biliyor musun ya? Bilmiyorsun. Sokaklarını bilmiyorsun.
Evet.
Biri çıkmış diyor ki ben mevcut yerde Feriköy'ün diyor kedilerine kadar bilirim diyor. E gülerim abi ben buna.
Tabii. Şimdi tabii Ee, sevgili Sinan, birçok konu var. Ee, şey geniş, gündemde geniş birçok konu var.
Evet.
Ee, İnşallah önümüzdeki programlar bunlara devam edelim.
Evet.
Ee, yeni konuklar, yeni adaylar, e, az önce senin vurguladığın gelsin kanalımızdan.
Kesinlikle.
Ee, İzmir için ne yapmak istiyor?
İstanbul için ne yapmak istiyor?
Açalım.
Ankara için ne yapmak istiyor?
Ee, hepsi e, başımızın üstünde yeri var. Ee, gelip buradan e, İzmir, İstanbul dediğin gibi Ankara, büyük şehirler, e, kamuoyuna e, bununla ilgili e, projelerini anlatma imkanı verelim.
Kesinlikle.
E, yani gerçekten e, İzmir'de de İstanbul'da da birçok aday kanal bulmakta zorlanıyor. E, projelerini anlatmak zorlanıyor. Biz e, bu noktada kanalımızı tüm adaylara açıyoruz. Buradan da ilan etmiş olalım.
Çok mu sert, çok mu sert gittim acaba ilk programda Serdar?
Evet. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Yok gerçekten daha çok konuşulacak, söylenecek çok şey var ama ya bir de biz bunda hazırız yani mesela sahanın içerisindeyiz.
Evet. Evet.
Hani e, ben Fikirtepe'ye gidiyorum. Fikirtepe'nin girilmeyen mahallelerine de giriyorum.
Evet.
Sen biliyorsun İzmir'de de Sulukule'ye giriyorum.
İzmir'de de aynı şekilde. Evet. Evet.
Sulukule'de Roman vatandaşlarımızla beraber vakit geçiriyorum. E burada biliyorsun buradaki e, Roman kardeşlerimiz olduğu mahalleye gidiyorum.
Evet.
Yani her tarafa gidiyorum ama ben mesela e, X belediye başkanı, şimdi sahada röportajlarımız oluyor. Bunları da yayınlayacağız. Yani biz böyle boşa oturduğumuz stüdyodan konuşmuyoruz. Vatandaşımız diyor ki başkan gelmiyor ki, hiç görmedik ki, bir kere gördük diyor. Bak ben Mustafa Sarıgül'le çalıştım.
Evet.
Ee, biliyorsun İstanbul'da çok uzun zamanlar.
Evet.
Seven olur, sevmeyen olur, eleştiren olur ama sabahın beşinde biz muhtarlıkları geziyordu. Beraber onunla ekip çekim yapıyordu ve insanların dertlerini dinliyordu. Onlara çözüm yani.
İzmir.
Her tarafa sabahtan başlıyor. Öyle bir hizmet aşkı olan vesaire bir insandı yani.
Evet, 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 evet.
Tekrar söylüyorum. Ben sahada olmaktan bahsediyorum. Lütfen bunu başka tarafa falan çekmesinler.
Evet.
Öyle değil olay, konu. Yani
Bir de inşallah yani bu seçimde artık e, ithal aday e, sürecini masadan kaldırırız. Özellikle İzmir için çok büyük sorun. İthal aday e, sorunu büyük sorun. İnşallah bu seçimde e, İzmir'de e, İzmir'in çıkardığı e, halkın içinden gelen kişiler bu işe talipli olur.
evet. Hı hı.
E, partilerin genel merkezleri de onları tercih ederek daha iyi bir hizmet sürecini keşfeder.
Çok önemli bir konu. Çok önemli bir konu.
Evet, yani bunu tabii çok detaylı bir konu. E, konuşulacak çok şey var. E, teşekkür ederim.
Dipnot programımız hayırlı uğurlu olsun.
Evet, çok sağ olun.
İnşallah. Çok sağ olasın.
Evet.
Evet, sevgili izleyiciler, e, İstanbul Channel ekranlarından bir programın daha sonuna geldik. E, Dipnot programıyla farklı konu ve konuklarımızla e, tekrar karşınızda olmak dileğiyle efendim. Esen kalın, mutlu kalın. Görüşmek dileğiyle.